Merhaba, ben Enes. Bugün Asus TUF serisinden fiyat performans bir oyuncu monitörü inceleyeceğiz. Hatta bu monitör bu video özel indirimli bir fiyatla geliyor. Linki açıklamalar kısmında mevcut. Monitör 24 inç Full HD veya panel 165 Hz yenileme hızında ve 1 milisaniye tepki süresi mevcut. Tam bir oyuncu monitörü denebilir. Son olarak video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde monitörü incelemeye başlayalım. Monitör böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Yanından DisplayPort kablosu ve güç kablosu çıkıyor. Adaptörü mevcut değil, yani direkt kabloyu monitöre takarak çalıştırıyorsunuz. Adaptör olmaması güzel olmuş. Yine yanında ayağı geliyor. Ayağını yerine yerleştirdikten sonra tornavida ihtiyaç duymadan elinizle sıkıyorsunuz. Kurulumu oldukça basit. Asus'un bu monitörü tasarım açısından savaş uçaklarından ilham alınarak geliştirilmiş dinamik ve minimalist bir tasarım mevcut. Özellikle bu tarz V ayaklar masada bir miktar yer kaplıyorlar, ancak bu monitörün boyutu da çok fazla büyük olmadığı için ayakları da oldukça kibar. Masada sağlam bir şekilde durabiliyor. Monitörün fiziksel özelliklerine biraz daha yakından baktığımız zaman yan ve üst çerçeveler oldukça ince. Hareket kabiliyeti bir miktar kısıtlı tutulmuş bu monitörde. Yukarı aşağı veya sağa sola döndüremiyorsunuz. Sadece bu açıda bu şekilde hareket kabiliyeti mevcut. Monitörde mat bir panel kullanılmış. Ekran parlaklığı oldukça yüksek seviyede, 350 kandelalık bir parlaklığı mevcut. Monitörün giriş ve çıkışlarına baktığımız zaman bir adet DisplayPort çıkışı 1.2, 2 adet de HDMI 1.4 çıkışı mevcut. Yine 3.5 mm'lik kulaklık veya ses sistemi bağlamınıza yarayan bir ses çıkışı da mevcut. Bence tüm monitörlerde olması gereken bir özellik açısından da bu monitörde hoparlör de bulunuyor. Yani ekstra bir ses sistemine ihtiyaç duymadan işinizi görebilecek seviyede bir hoparlör de konumlandırılmış bu monitörde. Yine arka kısmında Asus ve TUF Gaming logoları konumlandırılmış. Arka kısmında standart VESA girişlerini takabileceğiniz, yani monitörü harici olarak farklı bir kola veya duvara monte edebileceğiniz askı aparatı kısmı da bulunuyor. Monitörün kısaca bir teknik özelliklerini ekranda detaylı bir şekilde görüyorsunuz. Özellikle 165 Hz tazeleme hızı ve 1 milisaniyelik tepki süresiyle dikkat çekiyor bu monitör. Yine FreeSync ve Adaptive Sync özellikleri de mevcut. Yani ekran yırtılmaları ve değişken kare hızlarını da ortadan kaldıran bu teknolojiler bu monitörde mevcut. Yine bu monitörde Shadow Boost teknolojisi de kullanılmış. Bu sayede karanlık sahneleri daha aydınlatarak görüntülerin ayrıntılarını açığa çıkartıyor. Özellikle FPS oyunlarında karanlık noktaları iyi bir şekilde aydınlatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu tarz testler de gerçekleştirdim. Yani mouse hızlı bir şekilde hareket ettirdiğiniz zaman da böyle sanki arka planda hayalet efektine benzer efektler oluyor bazı monitörlerde. Bu monitörü de 1 milisaniyelik tepki süresi de olduğu için bu tarz bir durum gözlemlemedim. Monitörde çok düşük hareket bulanıklığı özelliği de mevcut. Hareketli sahnelerde ani hareketlerde oluşabilecek bulanıklığın önüne geçiyor. Yine flicker free, yani titreşim engelleme ve düşük mavi ışık teknolojileri de mevcut bu monitörde. Mavi ışık teknolojisi ekranın yaydığı zararlı olabilecek mavi ışıkları azaltıyor. Bunun seviyesini 4 farklı şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Yani monitörde göz sağlığı açısından da yararlı teknolojiler mevcut.
1080p'de gayet net bir şekilde oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz. 27 inç olsa 1080p bir miktar pikselleri gözükür ancak 24 inç için gayet ideal 1080p çözünürlüğü. Şöyle gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde bir ghosting mevcut değil. Bu arada leşimiz de 5 oldu. Allah. Yine şu an monitörün sesini kullanıyorum. Hatta %50 ses seviyesinde yayına çok çıkmasın diye gayet yani işinizi görebilecek derecede bir hoparlör performansı var. Yine renkler tabii ki burada bir IPS panel kadar canlı değil ancak gördüğünüz gibi gayet yeterli bir renk mevcut. Şöyle bakalım, hatta şu an FPS modunda. Şöyle hemen haritayı seçelim. Bu arada şu an 325 FPS alıyoruz. Sağ üst köşeden gördüğünüz gibi CSGO'da. Yani IPS bir monitörle yan yana getirmediğiniz sürece renklerinden gayet mutlu mesut bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben kendim de VA panel kullanıyorum YouTube çekimlerinde. Yani ortalama bir kullanıcı için yeterli bir kalite sunuyor VA panellerde. Yine PlayStation veya Xbox bağladığınız zaman da 120 Hz desteği alabiliyorsunuz. Böyle güzel bir özellik de mevcut. Bu arada gayet iyi gidiyoruz. Şu an 340 350 FPS'teyiz. Tabii ki monitör 165 Hz'e kadar gösterebiliyor ancak yine de yüksek FPS'ler alıyoruz. Yine ekran yırtılmasının ve değişken kare hızının önüne geçen FreeSync ve adaptif özelliği de mevcut bu monitörde. Yani herhangi bir şekilde bir yırtılma gerçekleşmiyor. İster AMD bir ekran kartınız olsun, isterseniz de Nvidia'ya ait bir ekran kartınız olsun. Fena oldu. Yine yırtılmanın olmamasının büyük sebebi de 1 milisaniyelik bir tepki süresine sahip olması monitör. Yani özellikle FPS oyunlarında 24 inç gerçekten çok güzel oluyor. Yani ekran biraz daha küçük olduğu için 27 veya 32 monitörlere göre yani daha dar alanda daha iyi fokus olabiliyorsunuz oyunlara. Özellikle rekabetçi FPS oyunlarında. Yani burada 165 Hz ve 1 milisaniyenin nimetlerinden sonuna kadar yararlanıyorsunuz oyun oynarken. Akıcı bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz bu monitörle. Yani burada ben videoları 25 kare hızında çektiğim için siz tamamıyla bu yüksek FPS'yi göremiyorsunuz ancak hani akıcılık açısından veya takılma açısından da herhangi bir takılma söz konusu değil.
I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started.
Get me out of now to where we started.
Hoparlör performansını gördünüz, yani çok yüksek ses seviyelerine çıkamıyor. Yani bas olarak da bas beklemeyin, ancak gayet temiz ve net bir hoparlör performansı var. Yani acil durumlarda işinize yarayabilecek derecede konsol veya TV box bağlamak istediğiniz zaman da işinizi görüyor bu hoparlörler.
Böyle monitörün bir menülerine bakacak olursak şöyle yukarıdaki joystick'ten kontrol ediyorsunuz. Alt kısmındaki tuşlar bir miktar kafanızı karıştırabilir ancak bunları kullanmanıza gerek yok. Bunlar kısa yollar. En alttaki düğmeye basarak monitörü açıp kapatıyorsunuz. Yine yukarıdaki düğmeye bu şekilde basarak direkt kendi menüsüne ulaşıyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldukça pratik joystick sayesinde. Yine Türkçe dil seçeneği de mevcut. Yukarıda gördüğünüz gibi oyun kısmında FreeSync kısmını buradan isterseniz böyle açabiliyorsunuz. Yine burada Game Plus altında hedef, zamanlayıcı, FPS sayacı ve görüntü hizalama gibi özellikler sunulmuş. Game Visual kısmında da burada monitörü manzara, yarış, sinema, RTC, FPS, sRGB ve MOBA modu olarak farklı modları bulunuyor. Her modun kendine göre bir artısı var. Oynadığınız oyun türüne göre veya monitörü kullanmanın amacınıza göre burada direkt bu modları değiştirebiliyorsunuz ve modların da etkisi gerçekten yüksek. Yani burada manzara modunu aldığınız zaman veya sinema moduna veya buradaki sRGB modunu aldığınız zaman renkler daha canlı oluyor. Yine gördüğünüz gibi ayarlar kısmından burada ses kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Yine güç göstergesi ve tüm ayarlar mevcut. Şu sağ üst kısımda da çözünürlüğü ve aldığınız hertzi görüyorsunuz. Yani monitörün menü kullanışlı açısından gayet pratik bir şekilde monitörü istediğiniz gibi menülerini kontrol edebiliyorsunuz.
Maalesef son dönemde tüm teknolojik cihazların fiyatı arttığı gibi monitörlerde de fiyatlar epey yükseldi. Bu fiyat seviyesinde özellikleriyle oyun için oldukça ideal bir monitör olmuş. Yani bu boyutta bir monitör araştırıyorsanız eğer bu monitörü de değerlendirebilirsiniz. Linki açıklamalar kısmında mevcut. Tüm sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.